Oo. Uyuyakalmışım.
Çok tatlı uyuyordun. Kıyamadım uyandırmaya.
Şey rahatsız ettiysem kusura bakma ya.
Rahatsız edersen ettiğini söylerim.
Oo, saat bayağı geç olmuş ya. Ben gideyim.
Kalsaydın.
Ha, gerek yok ya, sağ ol.
Ali. Pek iyi görünmüyordun. Daha iyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim. Şey, uyumak iyi geldi ya. Sağ ol.
Kafan eserse yani ne zaman istersen gelebilirsin. Sorun yok.
Tamam, sağ ol. Teşekkür ederim.
İstediğini yaptım. Yarın gönderirim sana. Bana güveniyor. Yanından ayrılmıyorum.
Ali? Niye geldin ki sen?
Sana da günaydın.
Niye somurtuyorsun? Ben gecen güzel geçti zannediyordum.
En son yemekten nasıl ayrıldığımı hatırlamıyorsun galiba.
O kadar kötüydüm ki koşa koşa yeni tanıştığın kıza sığındım.
Ha, kıskançlık.
Hı hı. Ben seni kıskanmıyorum. Sadece ilk günden tanıştığın kızın evinde kalmam bana garip geldi.
Bence garip bir şey yok Selin'cim ya.
Beraber de uyumuşsunuzdur tabii.
Detaylara gireyim mi, emin misin?
Detayları bilmek istemiyorum. Sadece ben seni aradım. O kız açtı. O yüzden sordum.
Diyelim ki beraber uyuduk. Sana ne? Ne yapacaksın?
Hiçbir şey. Beni ilgilendirmiyor.
Şöyle içime ağlarım diyorsun.
İçime ağlamak mı? Beni güldürme. Ben seni hayatta kıskanmam.
Sen beni öyle bir kıskanacaksın ki ağlaya ağlaya gelip itiraf edeceksin. İddiasına var mısın?
Varım ya. Varım. Nesine sen onu söyle.
Kaybedince söylerim.
Kaybedince söylerim. Ben çok acıktım. Kahvaltıya gideceğim izninle.
Geliyorum, ben de geliyorum ya.
Aa Ali, ne haber abi?
İyi, sen nasılsın kardeşim?
İyilik. Oğlum yapmayın böyle bak. Biz birlikte büyüdük. Böyle biraz garip oluyor ya.
Hiç gerek yok Mert, hiç gerek yok.
Hem yakışıyor mu size?
Yakışıyor, yakışıyor.
Oo, ne haber? Kahve mi içiyorsun?
Evet.
Bana da alsana.
Beleşçi misin sen?
Öğrenciyiz be abi.
Hadi şey, Mert, Elif.
Nasılsın?
İyiyim.
Ben kahveni alıp geliyorum.
E, bu da Emre.
Merhaba.
Ne oldu?
Nesiniz siz? Üç silahşörler mi?
Belki bir zamanlar diyelim.
Bir zamanlar sonra ne oldu ki?
Hadi Mert kaçalım.
Abi öldürdüm bütün muhabbeti ya. Yazık oldu.
Hiç o topa girme.
Al bakalım beleşçi.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
İyi çocuklara benziyorlar.
Benziyorlar evet.
Emre ile aranızda ne oldu? Yani ciddi bir şey mi?
Yo, nereden çıkardın?
Erkekler birbirleriyle küsmez çünkü.
Erkekler de küser, sever, ağlar. Tıpkı sizin gibi.
Kız meselesi mi? Ne? Başka ne olacaktı ki?
Ve konuşmaya değmez. Boş ver.
Değmemiş evet. İkinizin yanında da kız yok çünkü.
Güzel. Komik misin sen?
İltifat mıydı bu?
Sağ ol dün gece için.
Her zaman bekleriz.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.